Dediğimiz sorunun cevabını biliyorsunuz. Yani stadyumun yerini yıktınız. Zemin dümdüz oldu. Herkes bana soruyor. Ben de size soruyorum.
Evet. Orhan tabii bu da iyi bir soru. Şimdi bildiğiniz gibi stadyum konusunda bir süreç yaşadık. İki stadyumumuz vardı. İkisi de futbol müsabakalarının oynanması için, oynanması için e, standartları karşılamadı. Ve bunların dönüşmesi gerekiyor. Biz de madem bu aşamaya geldik dedik, on iki Şubat stadyumunu yerine Hanifi Mahçiçek Stadyumuna bu dönüşümü yapalım. Burada Genç Spor Bakanımızla bir mutabakat oluşturduk. Burada milletvekillerimiz, valimiz hep beraber gördünüz. Şimdi oradaki stadyumu yıktık. Projeyi hazırladık. Genç Spor Bakanlığı onayladı. İhale sürecine çıktık. Eylül'ün kaçı?
İlk gün alacağız başkanım. Eylül ayı içinde gün verilecek.
Eylül ayının içerisinde ihalesi yapılacak inşallah. Ya da belki Ekim'e biraz sarkmış olabilir. Yani süreç işliyor. İnşallah onun da ihalesini yapıp başlayacağız.
Kaç günde bitecek başkanım? doksan günde mi?
Ee, onun süresini o zaman söyleyeceğiz. Tamam mı? <laughs> O biraz daha uzun yıllar stadyum ihtiyacımızı çözecek. Yüzme havuzuyla, başka spor alanlarıyla bir kompleksi inşallah şehrimize kazandırmış olacağız.